He, olamaz. Neredeyim ben? Bunlar bana bir şeyler yaptılar ama ne yaptıklarını tam olarak hatırlayamıyorum. Bir şeyin etkisi altında kaldım muhtemelen. Bu etkisi altında kaldığım şey şu anda galiba geçti. Kendimi normal olarak hissediyorum ve çok fazlasıyla korkuyorum. Şunlara bak, ikisi de gözü açık bir şekilde uyuyor. Arkadaşlar lütfen bana ne olduğunu bilen herkes bunu yorumlarda belirtebilir mi? Kafam çok karışık, kendimi delirmiş gibi hissediyorum. Şunlara baksana ya, nasıl uyuyorlar. İyi de bunlar bana ne yaptı? Nasıl hatırlayabilirim ben bunu, nasıl? Neyse şu yataktan bir kalkayım ben. Burası bu ikisinin iğrenç evi. Hatırlıyorum galiba. Evet, beni buraya getirdiler. Bu evin içinde garip şeyler yaşandı. Şuradaki şartellerle beni duvara asıp işkence yaptılar. Evet evet, her şeyi hatırlıyorum. Bunlar bana neler yaptı öyle. Duvara astılar, şartelleri indirip kaldırıp işkenceye maruz kaldım. Ve daha sonrasında o kötü bakıcı kadın geldi, bunun içinden bir şeyler aldı bana içirdi. Muhtemelen bunlar da kötü iksirleri. Evet hatırladım. Daha sonrasında da üstüm başım bu hale geldi. Neyse, pot kırmadan yaşamaya devam edelim. Anneciğim babacığım günaydın. Normal halime döndüğümü anlarlarsa bu benim için çok büyük bir tehlike olabilir. O yüzden ben hala onların çocuğuymuş gibi davranayım.
Kalktın mı babacım? Günaydın.
Günaydın. Herkes uyanmış.
Evet evet uyandım. Hadi siz de yataktan kalkın da güzel bir kahvaltı yapalım canım ailem. Aşırı derecede karnım acıktı. Bir de şey, acaba bugün kahvaltıyı dışarıda mı yapsak? Hava aşırı güzel duruyor.
Babacım, havanın güzel olduğunu nereden anladın? Bizim evimizde cam yok ki.
Yoksa sen bizden gizli dışarı mı çıktın?
He, hayır anneciğim, hayır babacığım. Yemin ederim sizden gizli hiçbir şey yapmadım, yapmam da. Allah, pot kırmaya başladım bile. Şey, herhalde güzeldir, bir çıkıp bakalım. Havayı ise dışarıda yaparız.
Tamam tamam, doğru söylüyorsun oğlum. Bir çıkıp hava almakta fayda var. Hadi kalkın gidiyoruz. Güzel bir kahvaltı yapma zamanı.
Allah, babacığım ne oldu? Niye şimdi birden sinirlenip ellerini yere vurdun? Anlamadım ki. Of, kafayı yiyeceğim.
Korkma anneciğim korkma. Babanın öyle hareketleri vardır.
Evet babacım, ben seni korkutacak bir şey yapar mıyım? Şimdi gidelim. Mis gibi şehirde manzaralı bir kahvaltı yapalım, ne dersiniz?
Evet, şöyle ailecek mis gibi bir kahvaltı yapalım. Sonra şehirde nasıl kötülük yapabiliriz onu düşünürüz, değil mi oğlum?
Evet anneciğim, kötülük bizim işimiz. Yaşasın. Annem ve babamla şehirde kahvaltıdan sonra kötülük yapacağım.
İşte bizim oğlumuz. Kötülük yaparken bile keyif alıyor. Aslan oğlum benim, aslan oğlum.
Ben sizin oğlunuz falan değilim ya. Şöyle haykıra haykıra bağırıp öldürmek istiyorum ama neyse, pot kırmadan şu plana devam edeyim. Sonunda bu ikisinden kurtulacağım inşallah.
Hı, ne dedin babacığım, bir şey mi dedin?
He, yok yok demedim babacım. Hadi biz yolumuza devam edelim. Arkadaşlar lütfen bu videoya like atın. Hemen hem de hemen. Şimdi polis merkezinin oradan geçeceğiz. Acaba bizimkilerle ka- He, Efekan, Ali.
Olamaz olamaz, Ali abi bunlar kim? Ee, Joker, kaç Ali abi kaç, Aslı polisi bulalım.
Eyvah eyvah, ne yapacağım ben şimdi?
Onlar kim? Şimdi sorarım hesabını. He, yine mi siz? Kerem, Kerem.
Bana bak kadın, sen yine mi karşımıza çıktın? Kerem Kerem deyip durma. Üçümüzden de hiçbirimizin adı Kerem değil.
Artık sinirlerim bozuluyor ama.
Ne oluyor ne oluyor, bir şey anladıysam Arap olayım.
Kerem'in çocukları olduğunu zannediyorlar ama öyle bir şey yok. Galiba ona büyü yaptılar ya da bir iksir içirdiler, bilmiyorum.
Bana bakın, ayağımızın altında dolanmaya devam ederseniz hepiniz ölürsünüz. Biz bu şehirde insan gibi yaşamak istiyoruz. Yaşatmazsanız görürsünüz.
Evet, lütfen ailemize burnunuzu sokmayın. Yani anne, baba, bunlar sürekli bizimle uğraşacaklar mı böyle? Lütfen geri çekilin.
He, neler söylüyorsun sen Kerem komiser? Ulan ne yaşıyoruz biz, kafayı yiyeceğim.
Neyse canım ailem, gidelim bugünlük kahvaltımızı evde yapalım. Ama bir daha karşımıza dikilirseniz hepinizi yok ederim.
Evet, en iyisi gitmek canım ailem. Ben bu şehirdeki insanlarla daha fazla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Hiçbirinin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Hadi o zaman eve gidelim. Sizlere mis gibi bir yemek hazırlayayım.
En iyisi gitmek harbiden canım ailem. Hı, aklıma bir şey geldi. İki dakika burada beni bekler misiniz? Şunlara bir iki çift lafım var.
İşte benim oğlum. Hadi oğlum, git onlara ağzına gelen her şeyi söyle.
Yani istesek bu kadar olurdu ancak bu çocuk aynı biz.
He, bir saniye, Kerem komiser geri dönüyor.
Kerem sen ne saçmalıyorsun? Hiçbir şeyin farkında değil misin?
Çok fazla vaktim yok, gitmem lazım. Aslı, Ali, Efekan lütfen bizi bir şekilde de olsa takip edin. Nerede kaldığımızı bulun. Birkaç saat sonra kaldığımız o yerden kaçmaya çalışacağım. Kapıya çıktıklarında ikisini de öldürün. Çünkü benim hiçbir silahım yok. Yani onları öldürebilecek hiçbir alet edevat yok. Çaktırmayın sakın, onlar hala bana çok fazlasıyla güveniyor.
İyi de tüm bunlar nasıl oldu? Sen onlar gibi düşünüyordun. Şimdi nasıl kendine geldin?
Bana iksir içirdiklerini fark ettim çünkü. Eski halime geri döndüm ama onlar hala onların oğlu olduğumu düşünüyor. Çaktırmayın. Bu plana bir şekilde de olsa devam ediyorum. Acilen bizi takip edin. Gittiğimiz yeri bulun. Birkaç saat sonra oradan çıkacağım. Muhtemelen onlar da peşimden gelecekler.
Bu harika bir plan Kerem komiser, anlaşılmıştır.
Hadi artık hadi, gelmiyor musun?
Dediklerimi iyi dinleyin. Çok fazla vaktimiz yok. Ne yapıp ne edip beni oradan kurtarmanız lazım. Ne yapıp ne edip. Geldim canım ailem, geldim. Onlara bir daha bize bulaşmamaları gerektiklerini söyledim. Yoksa onları ben öldüreceğim.
Aferin oğlum, onlara hak ettikleri cevabı vermişsin. Seni tebrik ederim.
İşte bizim çocuğumuz. Aferin oğlum sana. Şimdi evde mis gibi bir kahvaltıyı hak ettin.
Of of, beynimi çalıştırmam lazım. Buradan kaçmak için harika bir plana ihtiyacım var. Babam uyudu, annem bulaşık yıkıyor. Yani baba anne diyorum da aslında babamla annem değiller. Hadi ya hadi, nasıl kaçabilirim ki?
Anneciğim ne gezinip duruyorsun? Televizyonu açıp bir şeyler izlesene. Ya da bak baban uyudu. Dinlenmek için biraz sen de uyuyabilirsin.
Yok anne, ben dinlenmek falan istemiyorum. Babam yorulduysa uyusun.
Evin içinde dönüp duruyorsun. Başım döndü oğlum. Şu bulaşıklar bitsin, ben de birazcık yatarım.
Hı, annem de yatacak galiba. Anne gerçekten sen bayağı yoruldun. İstersen birazcık ben devam edeyim. Sen de babamın yanına geç. Birlikte uyuyun, dinlenin. Böylelikle bulaşıkları da ben yıkamış olurum.
Hayır, çok az kaldı zaten. Ben hallederim anneciğim. Sen işine bak.
Annemin de uyumasını beklemeyeceğim. Şu anda tam zamanı. Tamam anneciğim tamam. Ben de birazcık babamın yanına uzanayım o zaman. Belki uykum gelir uyurum. Birkaç saat uyuduktan sonra televizyon izlerim. Evet, şimdi kapının önündeyim. Babam uyuyor, annem bulaşık yıkıyor. İkisi de beni fark etmiyor. Kaçmak için bundan daha doğru bir zaman olamaz. İnşallah bizimkiler bizi takip edip kapının oraya gelmişlerdir.
Aslı polis Kerem komiser buradan geçmişti. Neden hala çıkmadı? Bir iki saat demişti.
Biraz daha bekleyelim çocuklar. Umarım çıkar. Az sonra çıkması lazım. Çıktığı gibi Kerem arkamıza gelecek. Diğerleri karşımıza dikildiğinde ise öldüreceğim.
Hı, Kerem sen nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Olamaz, kaçıyorum kaçıyorum. Hayır, inşallah bizimkiler gelmiştir.
Kerem aşkım sonunda gelebildin. Hemen arkamızda kal. Gelin buraya gelin. İkinizi de öldüreceğim. Çocuklar siz de geri çekilin. Hemen Kerem'in yanına geçin.
Demek bizi kandırırsın öyle mi?
Muhtemelen yaptığımız ilacın etkisi geçti. İyi de biz bunu nasıl fark etmedik? Allah kahretsin.
Ya işte burada da benim usta oyunculuğum devreye girdi. Artık sizden kurtuluyoruz. Aslı bitir aşkım işlerini.
Eğer biz ölürsek bir daha asla eski haline dönemezsin.
Siz hiç merak etmeyin. Biz onu eski haline döndürmeyi başarırız. Yeter ki ikinizden de kurtulalım. İşte bu kadar. İkisinden de kurtulduk. Kerem, gerçekten onların elinden kaçmayı nasıl başardın?
Bilmiyorum aşkım, bilmiyorum. Bir şekilde kaçmayı başardım.
Tamam, şimdi onlardan kurtulduğumuza göre seni eski haline çevirmemiz lazım. Acilen Hüsamettin'i bulmalıyız. Sen eski haline döndükten sonra da gelir buraya baskın düzenleriz. İçeride ne var ne yoksa alırız.
Umarım bunlar bu sefer gerçekten ölmüştür. Tekrar tekrar dirilip şehrimize gelmezler.
Arkadaşlar, kurtulmamda sizlerin de çok büyük emeği ve desteği var. Like atan herkese, yorumlara Kerem Komiser kalp yazan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.